Ne bakıyorsun bana öyle? Ne bakıyorsun? Vurma bana. Ya kızma bana, kızma bana. Ya ağlama, ağlama ya bebiş. Ya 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 ya. Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Ama ödeştik, intikam aldım senden. Nasıl, beğendin mi intikam sesimi? Böyle. Ya <laughs> vurma bana. Ne kadar korktun?
Çok.
İyi oldu. <laughs> Sen de beni korkuttun.
Enes ya.
Odama girdin.
Ben seni ağlatmadım ama.
Çünkü ben erkeğim. Erkekler ağlamaz. Kameralarımıza konuş, kameralarımıza.
Daraldım. Enes çok daraldım. Kamerayı sokma gözümün içine doğru. Tek başıma yaşıyorum zaten, korktum yani. Kızlar da gitti.
Hmm, onlar benim iş birlikçilerimdi. Tablo <laughs> kafayı yedirtti mi sana peki tablo bir?
Evet, yedirtti Enes.
<laughs> Fark edemedin değil mi? Kendinden şüphe ettin.
Bir de bana saçma sapan davrandı ikisi de.
<laughs> Deli mi sandın kendini?
Ay, sinirim bozuldu ya. Midem bulanıyor.
Hayır hayır.
Çok gerginim ben şu an.
Hayır hayır hayır.
Böyle elim ayağım buz tuttu. Çok kötü hissediyorum ve böyle iğrenç hissediyorum kendimi şu an.
Yapacak bir şey yok, ödeştik. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ya.
İntikamımızı alacağımızı söylemiştim. İntikamımızı aldık. İşte böyle kalırsın. Ama bakma bana, üzüldüm, korktum.
Salak mısın? Korkup ya içeriden bir şey alsaydım, kafana indirseydim.
Bu riski aldım. <laughs>
Her türlü şeyi yapabilirdim yani. Aklıma gelmedi değil. Ya şunu indirirdim ya alırdım bir tane bıçak gelirdim yani.
Benim canavarımı öldürecektin.
Enes, evde en son birinin olduğuna emindim. Senin olduğunu nereden bilebilirim?
Doğru.
Farkında mısın nasıl ciddi tehlikeli bir şey yaptığını?
Ya ağlama ya, sen de bana yaptın aynısını. Şimdi bana vicdan azabı yaptırmaya çalışıyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Enes dibime sokma kamerayı ya.
Yanına çıkan ve tıklayın, diğer videolara gidin. Videoyu beğenin. Bay bay.
Enes dibime sokma. Midem bulanıyor. Çek artık kamerayı. Bak senin yüzünden korkacağım artık.
Yok, korkmazsın. Hep ben varım sanarsın evde. <laughs>